Bir dakikada Kleopatra. Kleopatra, Antik Mısır'ın son hükümdarı ve etkileyici bir kadın liderdi. Milattan önce altmış dokuz yılında doğmuş, zeki ve etkileyici biriydi. İskenderiye'de doğmuş, genç yaşta tahta çıkmıştı. Erkek kardeşiyle birlikte hükümdarlık yapmış, ancak kardeşi iç savaşlar ve siyasi entrikalarla Kleopatra'yı tahta indirmeye çalışmıştı. Ancak Kleopatra Roma'nın desteğiyle tahtta kalmayı başardı. Kleopatra, Roma'nın önemli liderlerinden Julius Caesar ve Marcus Antonius ile romantik ilişkiler yaşadı. Bu ilişkiler onun politik gücünü arttırdı ve Mısır'ın bağımsızlığını korumasına yardımcı oldu. Ancak sonunda Octavianus'un Roma'yı tek başına yönetmesi ve Kleopatra'nın Mısır'ı Roma'ya karşı savunma çabalarını boşa çıkarttı ve Mısır, Roma İmparatorluğu'nun bir parçası haline geldi. Kleopatra, milattan önce otuz yılında idam ederek hayata gözlerini yumdu. Efsanevi güzellik ve güçlü karakteriyle hatırlanan Kleopatra'nın hikayesi, antik dünyanın en etkileyici kadın liderlerinden biri olarak tarihe geçti. Daha fazlası için aşağıdan bize katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.